Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Sadakallahul azim. Elhamdülillahillezî cealena minel muslimin. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri Müslümanlardan kıldı. Ulaike humul varithun ellezine yerisûnel firdevs hum fîhâ hâlidûn. Onlar Firdevs cennetlerine varis olacaklardır buyuruyor. Orada temelli kalacaklardır. Rabbim bizlere, aba ecdadımıza, nesillerimize ve cümle ümmeti Muhammed'e Firdevs cennetlerine temelli varis olabilmeyi nasip eylesin inşallah. Evet, Allah'ın izniyle Ramazan-ı Şerif ayına yaklaştık. Artık arefesindeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerini duasında buyurduğu gibi Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'ban ve bellighna Ramazan. Ya Rabbi, Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl, hayırlısıyla bizi Ramazan-ı Şerif ayına ulaştırıver ya Rabbi diye duada bulundu. Biz de bu şekilde dua ediyoruz. Rabbim hayırlısıyla hitamına erebilmeyi nasip eylesin. Bayram namazına da günahlarımız affedilmiş bir şekilde çıkabilmeyi nasip eylesin Rabbim inşallah. <clears throat> وَاِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Okuduğumuz ayetlerde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ey kullarım, eğer verdiğim nimetlere şükrederseniz, teşekkür ederseniz لَاَزِيدَنَّكُمْ, ben de artırırım.
Yani kazanacak olan sensin ey kulum. Güzelce şükrünü eda edecek olursan, bak etine de tazelik veririm, vücuduna sıhhat veririm. Seni kolaylıkla tarafı ilahiyemden merzuk eylerim. وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ, bir de diyor Cenab-ı Hak, madalyonun diğer yüzü var. Fakat diyor, nimetlerime bir de nankörlük yaparsanız, inne azâbî leşedîd. O zaman diyor azabımı görürsünüz. Ne kadar şiddetli olacağını görürsünüz. Tabi bunun sadece dünya kısmı değil, ahirette de böyle. Kişi devamlı şükür içerisinde olursa, nimetlerine, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine şükür içerisinde olursa, tabi şükür derken kastımız Ya Rabbi teşekkür ederim şeklinde değil. Bunun şükrünün bir usulü var. Usulü var. Baş secdeye gidecek, oruçları muntazaman tutulacak <clears throat> Cenab-ı Hak için. Bakın oruç tutanlarla ilgili Cenab-ı Hak bu diyor diğer bir amellere benzemez. Bu diyor sırf benim rızamı kazanmak için kişi yemesini, içmesini, şehvetini terk ediyor. Bunu diyor sevabını ancak ben verebilirim. Melaike-i kiram oruçlunun sevabını yazmaktan yoruluyorlar. Cenab-ı Hak onlara bu şekilde nida ediyor. Siz diyor bırakın, onu olduğu gibi bırakın. Onun diyor sevabını ancak ben verebilirim. O yüzden güzelce oruçlarımızı da tutalım inşallah. Mümkünse şu günlerden de başlayabiliriz. Zaten günler kısa. Özellikle Peygamber Efendimiz'in sünnetine de ittibaen pazartesi, perşembe oruçları. Bakın mümkün mertebe özellikle emekliler, burada vakit cemaatime de genelde söylüyorum ben. Emekliler genelde pazartesi, perşembe oruçları bak ne kadar güzel. Kış aylarıyla ilgili Peygamber Efendimiz'in bir tavsiyesi var bakın. Kışın diyor geceler uzundur. İbadet yaparsınız. Gündüzler kısadır. Oruçlarınızı tutarsınız. İki yönden de kazanırsınız. Hele bak Yatsıyı diyor sallallahu aleyhi ve sellem, camide cemaatle kılarsanız gecenin yarısına kadar ibadet etmiş olursunuz. Eğer sabahı da camide cemaatle kılacak olursanız diğer yarısını da ibadete geçirmiş olursunuz. Gecenin tamamını ibadet yapmış gibi Cenab-ı Hak size sevap verir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Bugünlerin kıymeti çok büyük. Bak, 3 aylar, Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan-ı Şerif ayı. Bunlara mümkün mertebe değer verelim. Biraz tesbihatımızı da artıralım. Elimize tesbih alalım. Biraz tesbihatımızı artıralım bu aylarda. وَاِنْ مِنْ شَيْءٍ اِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. Cenab-ı Hakk'ı hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yok buyuruyor Cenab-ı Hak. Dağ, taş, efendim, ot, ne varsa diyor Cenab-ı Hak, hepsi tesbih çeker diyor. La havle ve la kuvvete illa billah. وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. Lakin siz onların tesbihatını anlayamazsınız ey kullarım. Bütün bu bilinçsiz, cansız varlıklar, mahlukat tesbihat çekiyorsa, onların hepsinin bir tesbihatı varsa, İnsanoğlunun neden yok acaba? İnsanoğlu niye bundan geride kalıyor? Özellikle bir Müslüman için bu elzem. Bak Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Elem yarav ila tayri musakhkharatin fi cevvis sema. Göğün boşluğunda diyor Cenab-ı Hak, uçan kuşlar diyor tesbih çekerler. La havle ve la kuvvete illa billah. Küllün kad alime salatehu ve tesbihah. Hepsi diyor ne tesbih çekeceğini de çok iyi bilir diyor. Gördün mü? Hepsi hangi tesbihatı çekeceğini çok iyi bilir. Ulema şöyle diyor, Evliyaullah şöyle diyorlar. <clears throat> Bütün mahlukat tesbih çekiyor. Hepsi diyor tesbihatla rızkını arıyor. Zikriyle, zikrini çekerek rızkını buluyor. Hangi hayvanat zikrini terk ederse diyorlar, avcıya av olur diyorlar. Bakın, avcıya av olur. İnsan da bundan farklı değil. Bak geçen hafta bir ayet söyledim size. O da şeytana av oluyor işte. İnsan da kime av oluyormuş? Şeytana. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ. Kim zikrullahı terk edecek olursa buyuruyor Cenab-ı Hak, Bak geçen hafta söyledim bu ayeti. Belki birçoğunuz hatırlayacaksınız. Nuqayyid lehu şeytanen. Ona diyor bir şeytanı musallat ederim diyor Cenab-ı Hak. Fehuve lehu karin. Bu onun karinesi olur. Arkadaşı olur. Nereye giderse onunla birlikte hareket eder. Şeytan adama iyiliği mi emreder, kötülüğü mü emreder? Kötülüğü emreder. Dolayısıyla bir insan nereye giderse gitsin, markete mi? Efendim, Pendik'e mi inecek? Nereye giderse dilinden zikrini düşürmemesi lazım. Dilinden böyle zikrullah'ı düşürmemesi lazım. Hiçbir şey bilmiyorsa La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bunu söyleyecek. Bakın hadis-i kutsi'de Cenab-ı Hak ne buyuruyor? La ilahe illallah benim kalemdir diyor. Kim o kaleye girerse artık ona hiçbir kimse zarar veremez. Şeytanın ihvasına karşı mahfuz olur, korunmuş olur buyuruyor Cenab-ı Hak. Üstelik bu senin hayatın boyunca lazım olan en önemli şeylerden bir tanesidir. Kim neyin antrenmanını yaparsa son nefeste de onu söylemek kolaylaşır. Bakın bazen <clears throat> kulağımıza geliyor. Diyorlar ki hocam falanca son nefese devamlı hokey hokey dedi, pişpirik dedi. La ilahe illallah Muhammed Resulullah söyletemiyoruz. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri öyle buyuruyor. Kişi nasıl yaşarsa o şekilde vefat eder diyor. Nasıl vefat ederse de o şekilde kabirden kalkacaktır diyor. O yüzden şu hal, efendim yaşantımız, bütün efendim hayatımızın mihenk noktası bu zikrullah olsun. Zikrullah. Ve le zikrullahi ekber, Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Allah'ı zikretmek gibi katiyen hiçbir şey yoktur diyor. En büyük şey budur. En büyük şey budur. Bakın. Belki yaklaşık 20 senedir vardır. Günde 2 cüz ezber okuyorum. Günde 2 cüz ezber okuyorum. Fakat bazı tesbihatlar da var önemli. Bunlar da efendim çekeyim diyorum, vakit kalmıyor bu sefer. İşlerdi, işte talebelerin işte hafızlıktı, şuydu buydu. Şunları da çekeyim, bunları da çekeyim. Niye? Azını fazlaca alayım. Ahiret yolculuğu var.
Gün yetmiyor. Elhamdülillah. Bundan dolayı gün yetmesin. Dizi filmleri seyretmekten dolayı gün yetmiyor olmasın. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bak ben dizi filmleri sevmiyorum. Çünkü hep aşk meşk. O onun karısıyla efendim, o onun efendim bilmem nesiyle devamlı ahlaksızlığı empoze ediyor. Bir tane dizi film yok ki içinde aşk meşk olmasın. Sonra mafya dizileri. Aman Allah. Bir gençlik bunlarla büyüdü maalesef. Akran zorbalığı nasıl çıktı? He? Mafya dizileri. Hep de efendim mekana çökme, kafasına sıkma. He? Bunlarla büyüyorlar. Ben 80'li yıllarda devamlı efendim TRT1 vardı. Devamlı kovboy filmleri. Bir nesili kovboy filmlerle büyüttüler. Yani şunu diyeceğim. Algı bu devirde çok önemli. Algı. Gençlerimizi <clears throat> psikopat yaptılar. Mekana çökme, efendim, kafasına sıkma, racon kesme. Bunlarla büyüyorlar. Bunlar gerçeklerimiz maalesef. Biz ne anlatıyoruz? Peygamber Efendimizin hayatını anlatıyoruz. Bak Ramazan-ı Şerif ayı yaklaşıyor. Gayet böyle alçak gönüllülük, güzel sohbetlerden bahsediyoruz. Fakat gençler ellerinde tesbih çevirerek birbirlerine racon kesiyor. Efendim, kafasına çöküyor. Bir yandan aşk meşk. Maalesef her zaman söylüyorum. Her bir vaazda mutlaka değindiğim konu nesillerimiz. Bunu benden o kadar çok duydunuz ki hocam da yeter artık da yetmez, yetmez, yetmez. Yetmez. 13-14 yaşında çocuklarımız efendim el ele tutuşup kızlarla geziyor. Ben sonra dinden soğutucu hoca oluyorum. Bak dinden soğutucu hoca benim bak. Anlattım ya size. Bir genç telefon açtı. Hocam buyur. Dedi ki hocam ben diğer hocalara sordum. Hep yalan yanlış fetva veriyorlar. Bak önceden yer yapıyor ki Yerini önceden yapıyor ki bak sen benim istediğim fetvayı ver ha. Dikkat et bak dinden soğuyacağım. Yerini yapıyor önce. 1-0 galip başlıyor. Bütün hocalar yalan yanlış fetva veriyor. Ne dedim, konu nedir? Benim kız arkadaşım var. La havle ve la kuvvete illa billah. Sanki çok yani dinde olan bir şeymiş gibi. He, ben bununla el ele gezemezmişim. Efendim öpemezmişim. Dedim hocalar doğru söylemiş. İnan ağzına ne geldiyse söyledi, kapattı. Dinden soğutuyorum ben bu şekilde. Güzel kardeşim, bizim dinimiz koftiden bir din değil. Hristiyanlarınki gibi öyle git günah işle gel tekrar affedeyim. Efendim öyle koftiden bir dinimiz yok. Güneş gibi bir dinimiz var elhamdülillah. Dini mübin İslam. İnsanların heva ve hevesine göre oluşturulan bir din değil. Hristiyanlıkta son zamanlarda eşcinsel evliliğe izin veriliyor değil mi? Niye? Aman yeter ki Hristiyanlığı bırakmasınlar. Bizim dinimiz güneş gibi yukarıdadır. Esnemez. Kuralları koyar. Kuralları koyar. Ey kulum tabi olacak mısın olmuyor? Ya Rabbi, oluyor musun olmuyor musun? قَدْ اَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. Eğer nefsini tezkiye edecek olursan sen kurtulacaksın. Eğer günahlara gömeceksen sen bilirsin. Kurallar belli. Kişiye göre esnetilemez. Sen zina edeceksin diye ben sana fetva mı vereceğim? Zina, el ele gezmen zina. Hadi bakalım şimdi. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ne buyuruyor? İş yerinde bazen böyle tokalaşma hadisesi oluyor değil mi? Bayanların aman ayıp olmasın. Ayıp olmasın. Değil mi? Olmuyor mu? Oluyor. Şu hadis-i şerifi söyleyeyim, kulağınıza küpe yapın. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyuruyor ki, kişi diyor namahremiyle tokalaştığı zaman diyor, böylesi yapacağına diyor kafasına bir çivi çakılsın, bu daha ehvendir diyor. Gördün mü? Ya. Bizim dinimiz kuralları bellidir. He, ben sana söylerim, ister dinden mi soğuyorsun? Sen bilirsin. Ha, o hoca benim işte, dinden soğutan hoca var ya. Ha, söylüyorlar yani dinden soğutan hoca. İşte o benim işte. Hazreti İsmail Camisi'nin hocası Naci Hoca.
وَرَهْبَانِيَّةً ابْتَدَعُوهَا مَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ. Bu Hristiyanlar diyor, papazlar kendilerince bir yol çıkarttılar. Ruhbanlık. Duydunuz mu ruhbanlık? Ne demek ruhbanlık bilen var mı? Evlenmiyorlar papazlar. Efendim ben diyor sırf Allah'a ibadet edeceğim. Efendim sırf kendimi bu yola adayacağım. مَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ. Biz onlara öyle bir şey yazmadık. Çünkü insanın fıtratına aykırı. Hacısına, hocasına da nefis saldırır. Cenab-ı Hak meşru bir şekilde bunu efendim teskin olmamız için bak liteskünü, bunun için diyor size zevceler yarattım diyor. مَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ. Biz onlara öyle bir şey yazmadık. فَمَا رَعَوْهَا حَقَّ رِعَايَتِهَا. Bunu yapmaya çalıştılar, hakkıyla riayet de edemediler diyor. Al işte kiliseye git de bak. Kaç bin tane papaz efendim burada ağzıma alamayacağım şekilde iğrenç ilişkiler içerisinde, doğru mu? Çocuk tecavüzleri mi dersin, bilmem ne mi dersin? O yüzden gençler, gençler hiç böyle kız arkadaşım olsun gezeyim, elinden tutayım, öpeyim, efendim bunlara hiç tevessül etmeyin. Ahiretinizi düşünüyorsanız bu zinaya düşmeyin. Çünkü bunun ilerisi de devam eder. Çorap söküğü gibi. Ezan Muhammed'i bitti mi? Rabbim nesillerimizi muhafaza buyursun. Zinadan muhafaza buyursun. Bu mafyavari dizilerden, aşk meşk, fuhuş teşvik eden dizilerden Rabbim muhafaza buyursun. Rabbim son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı nasip eylesin. Bugün bir yardım toplayacağız. İnşaat devam eden camiler için inşallah. Rabbim yapacağımız yardımları dergâh-ı izzette kabul eylesin. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللّٰهِ. Hepsini diyor yanında bulacaksınız. Allah yolunda ne kadar infak ediyorsanız hepsi diyor yanında hazır olacak diyor Cenab-ı Hak. Rabbim yapacağımız yardımları dergâh-ı izzette kabul eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.